Denizli iş dünyasının en büyük sorunu birlik beraberlik içinde e, bu işleri e, sorunlarımızı çözmekte bir zorlanıyoruz. Ya yani o birlik beraberliği çok iyi sağlayamıyoruz. E, bence Denizli'nin her vilayette olduğu gibi de kendine e, has sorunları var, sanayicilerin sorunları var. Bunu biz yetkili mercileri iletmede zorluk çekiyoruz. Lobicilikte biz Türkiye sıralamasında pek iyi bir yerde değiliz. Bir Güneydoğu Anadolu şehirleri, Karadeniz şehirleri burada çok hemşerilik ve birlik beraberlik içinde kendi bölgelerine her türlü sorunlarını çözmede o gücü gösteriyorlar. Bizim en büyük sıkıntımız o birlik beraberliği kuramamamız. Güneydoğu'nu da Türkiye'nin birçok yerinde her soruna insanlar kendi sorunu olmasa dahi o birlikle gidiyorlar. Milletvekillerin de siyasi bütün güçlerini kullanarak o sorunu çözmeye çalışıyorlar. Biz o konuda biraz başarısızız. Birçok ilde ihracatı yok, bir takım sanayileşmesi yok, turizmi yok ama bizden Denizli'den daha fazla hizmet alan iller var. Bunu kıskançlık adına söylemiyorum ama Denizli hak ettiğini hakikaten alamayan bir il. O da biraz bizden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Biz bize yetiyoruz, bir yetmeye de devam ediyoruz ama biraz daha birlik beraberlik içinde lobicilik yaparak sorunlarımızı daha çabuk halledebiliriz diye düşünüyorum.